Ubeydullah Ahrar Kuddise Sürruh Hazretlerinin yaşadığı devirde bir derviş Hazretin namını çok uzak beldelerden duymuş, bir de ben göreyim diyerek memleketinden çıkıp yola koyulmuştu. Yol çok uzundu. Bir türlü bitmek bilmiyordu. Yaya olarak yola düşen bu dervişin yanında çok güzel, işlemeli, nakışlı ve pek kıymetli bir bastonu vardı. Derviş Ubeydullah Ahrar Kuddise Sürruh Hazretlerinin köyüne yaklaştığında işlenmiş büyük tarlaları gördü. Tarlalarda çalışmakta olan kişilere bu araziler kimindir diye sorduğunda aldığı tek cevap şu oluyordu: Ubeydullah Ahrar Hazretlerinindir. Yürümekle sonu gelmeyen bu arazileri gören ve çok şaşıran derviş kendi kendine bu zat padişah mıdır yoksa evliya mıdır? Bir mürşid-i kamil bu kadar zengin olur mu? Diyerek söylendi. Derviş söylene söylene yola devam etsin, biz Halife-i Müslimin lakabını alan Yavuz Sultan Selim Hazretlerinin sözüne kulak verelim. Padişah-ı alem olmak bir kuru kavgaymış. Bir veliye bende olmak cümleden âlâymış. Derviş Ubeydullah Ahrar Kuddise Sürruh Hazretlerinin dergahına ulaştığında, buraya kadar gelmişken görmeden gitmeyeyim bari dedi. Ama içinden de hala böyle evliya olmaz, olsa olsa bu padişahtır herhalde diye düşündü. Elinde bastonu ile dergahtan içeriye girip ayakkabısını ve bastonunu bırakacak yer aradı. Daha sonra dergahta hizmet etmekte olan sufilerden birine emanet etmeyi daha uygun buldu. Bastonu Sofi'ye emanet ederken şöyle dedi. Bu bastonum çok kıymetlidir. Bunu iyi bir yere saklayıver. Kaybolmasın. Bastonu Sofi'ye emanet ettikten sonra Hazretin huzuruna çıktı. Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin huzuruna çıktığında aklı hala bastonundaydı. Kendi kendine, acaba bastonu teslim ettiğim kişi emin biri miydi diye düşünmeden edemiyordu. Ubeydullah Ahrar Hazretleri Kuddise Sürruh dergaha yeni gelen dervişi fark etti. Gönlündeki huzursuzluğu hissetti, kalbine nazar etti. Gördü ki baston sevgisi kalbine yerleşmiş.
Dervişi yanına çağırıp şöyle söyledi. Ey derviş! Bilesin ki yolda gelirken gördüğün arazilerin sevgisi, şu senin bastonunun kalbinde bıraktığı tesirin binde birini bize bırakmıyor. Hazreti Peygamber-i Zişan aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular. Dünya ve içindekiler lanetlenmiştir. Ancak Allah için olanlar müstesna.